Merhabalar hanımlar, Tuba İğne Oyaları YouTube kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün de sizlere bu zeminde badem yeşili, içi de böyle bu renklerle renklendirilmiş çok güzel bir yazmam var. Ee, yine kenarına böyle sıralı, e, çok hoş, yapımı da kolay, gösterişli bir iğne oyası modeli hazırladım. Size onun anlatımını yapacağım. Model zor değil, kolay model. Sadece bir tık e, alt modeli sıralı olduğu için zaman alabilir ama e, yazmanın kenarında çember hali çok güzel duran güzel bir model. E, renklerim altın başak ve leylak. dört yüz otuz dört numara yeşil rengim var, altın başak. Yine e, altmış üç numara mor rengim. Diğer renklerim de leylak. E, sıfır altmış beş numara indigo rengim. E, şöyle badem yeşili var yazmanın kendi renginden. Bu e, leylak suni ipek diye geçiyor arkadaşlar. Bu ip dört katlı. Bir tık e, ince diğer iplere bakarak. Ben e, diğer suni ipeklerden kullanmadığım için büyüklerden onu bilmiyorum. Bununla arasında nasıl bir fark var. Ben sadece denemek amaçlı almıştım. Bir tık ince bu ip. Ama yapılışı kötü değil. Güzel duruyor. Ee, yine şöyle pembe rengim var. Aynı markadan yirmi sekiz numara. Modele geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Yorum ve beğeni yaparsanız da ayrıca mutlu olurum. Şimdiden de hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdi dilerseniz birlikte modelin yapım aşamasına geçelim. Evet kızlar, ben şöyle zeminde yazmanın kendi rengiyle zürafasını hazırladım. Yine kendi rengiyle e, alt modelimi hazırlamaya başlıyorum. Bir tane zürafa yapıp boş bırakacağım. Toplamda üç zürafa ile başlıyoruz. Geriye dönüp üçüncüden ipimi atıyorum. Tam e, zürafaların üzerine gelecek şekilde düz bir şekilde ipimi attım. İçine bir tane pırpır yapıyorum. Küçük bir pırpır, şöyle kibar köşede. Tekrar diğer zürafama geçişimi yaptım. Burada ikiye düşürdüm zürafa sayımı şu şekilde. Tekrar başa dönüyorum. Yine burada da bir tane pırpır yapacağım başa döndüğüm yere. Burada bire düşürüyorum. Yine son zürafamın içerisine düğüm atarak geçişimi yapıyorum.
Bu suni ipek iplerin yapılışı çok kolay. Hiç sıkmanıza gerek yok. Sadece bu dört katlı olduğu için ben denemek amaçlı almıştım bunu. Bir tık ince diğer iplerden. Büyük olanlar sanırım altı kat. Evet, şimdi buradan zürafa ile devam ediyorum. Bir tane ara modelimden yaptım. Göstermek amaçlı. Şimdi esas modelimin zemin kısmını yapıyorum. Burada toplamda üç, altı, dokuz tane zürafa yapacağız. Bir tane daha yapacağım hemen. Şimdi tekrar geriye dönüyorum üçüncüden. Üçüncü zürafaya geriye dönüyorum. Buraya yine aynı şekilde bir tane pırpır yapıyorum. Yine pırpırlarımı da şöyle ilk başta yaptığım pırpırlara benzeterek, ilk yaptığınız nasılsa ona göre devam edin. Küçük yaptıysanız küçük, büyük yaptıysanız büyük. Çok da iri yapmayın, büyük yapmayın. Evet. Şimdi tekrar yine alttaki zürafama iniyorum. Düz bir şekilde indim. Burada şimdi e, dört tane zürafa yapacağım. iki, üç ve dördüncü zürafamı yapıyorum. Bir tane boş bırakıp üçüncü zürafadan geriye dönüyorum. Bu şekilde. Tekrar buraya bir tane pırpır yapıyorum. Aynı modelden yeniden yapıyoruz. İster çift dolayın, ister tek. Ben biraz daha tok durması için çift doladım zürafalarda. Evet, şimdi hemen aşağıya iniyorum.
Yine dört tane zürafa yapıyorum. Aynı şekilde üçüncüden geriye dönüyorum. Buraya yine pırpır yapıyorum. Aynı modelden devam ediyoruz. Ben e, ara modelinde üç tane bırakacağım. Siz istediğiniz kadar arasını açıp azaltabilirsiniz. İsterseniz çoğaltabilirsiniz. Tercih size kalmış. Evet. Son olarak yine iniyorum. Burada yine zürafa ile devam ediyoruz. Buraya e, dokuz tane zürafa yapacağım. dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Tekrar üçüncüden geriye dönüyorum. Yine ara modelimden devam ediyorum. Bu kısmı böyle tamamlayacağım. Buralara yapacağımız e, model için e, yeşil ipimi yedi yüz, e, dört yüz otuz dört yeşil ipimi alıp hemen geliyorum. Evet, ben şöyle e, zeminde tamamladım. Şimdi yeşil rengimi aldım. Burada yaptığımız zürafalar var ya şu arada. Oraya üçüncüden ipimi sabitleyerek başlıyorum. Yine şöyle ip gizlemeyle başlayacağım. Dördüncü zürafaya geçerek buraya bir küçük bir yuva yapıyorum. Şöyle şu şekilde. Hemen ikisini birliyorum. İçerisine düğüm atarak tekrar geçişimi yapıyorum. Düğümümü de sol tarafa aldım.
İçine küçük bir tane şöyle şu boyda bir pırpır yaptım. Tepesine düğüm atarak geçiş yapıyorum. Tekrar yuvamın içerisine inip buraya bir kanat yaptım. Şöyle şu boyda. Buraya bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımın boyu kanadımdan bir tık iri. Çok değil, şöyle bir tık iri olacak şekilde. Hemen tekrar küçük bir pırpırla devam ediyorum. Tepesine bir düğüm attım. Ve içerisine tekrar geçiş yaparak kanadımı tamamladım. Bu şekilde çiçeğimizin zemin kısmındaki yaprağını yapmış olduk. Hemen bir tane de yan tarafa hazırlayacağım hızlıca. İp gizleyerek başlıyorum. Üçüncü zürafadan İpim sağ tarafta kaldı. Hemen onu dördüncü zürafaya yuva yaparken içine alıyorum şu şekilde. Tekrarında birliyorum ikisini. Düğüm atarak düğümü de sol tarafa geçerek yuvama geçiş yaptım. Yine içerisine çok küçük bir şöyle pırpır yapıyorum. Pırpırın tepesine bir düğüm. Tekrar yuvam içerisine inip buraya bir kanat hazırladım. Kanadımdan çok değil, bir tık iri olacak şekilde bir tane pırpır yapıyorum. Sonrasında yine küçük bir tane pırpır, tepesine bir düğüm ve yine yuvamın içerisine inip kanadımı tamamladım. Düğümümüzü sıkıca çekersek açılma ihtimali olmaz. Bu da zaten başlangıç ipimiz, hem kenarda ip görüntüsü olmuyor hem de modelimiz sık oluyor. Evet, zeminde şimdi çiçeklerimi de hazırladım. Şimdi buradaki pırpırımıza yapacağımız model için hemen ipimi alıp geliyorum. Evet, hardal rengimle ortadaki pırpırıma ipimi sabitleyerek başlıyorum. Buraya küçük küçük minik minik sık iğne atarak tohumlar yapacağız. İp gizleyerek başladım. İpimi içine aldım. Buraya toplamda üç tane tohum yapacağım. Sık iğne atar gibi minicik tohumlar şu şekilde. Hemen üçünü bir araya toplayacağım. Şöyle tepeye. İpimi buradan alıyorum. Yine başlangıç ipimi de kökünden kesiyorum.
Hemen diğerine de aynı şekilde ip iğnemin altında, tek ip iğnemin üzerinden, çift ip iğnemin altından buraya ipimi sabitliyorum ve sıkı bir şekilde tohum yapıyorum buraya sık iğne atar gibi. iki, toplamda üç tane. Yine başlangıç ipimi de kökünden keseceğim. Şöyle tepeye topluyoruz tohumları. Evet. Şimdi ilk olarak mor rengimi aldım. İpimi buraya sabitleyerek başlayacağım. Yine ip gizlemeyle başlayacağım. Sonrasında o ipi içine alacağız. Kesmiyorum. İpimi buradan sabitledim. Tohumların baş kısmından, altından sabitledim. Bu ipim burada kalıyor, kesmiyorum. Hemen şöyle onu alta alayım. Sonrasında üzerinden tohumların geçerek şöyle, evet, tohumların üzerinden geçerek buraya bir yuva yapıyorum. Bu kısmı yapmak biraz video karşısında zor oluyor ama evet, şöyle hafif de kaldırayım. Şöyle bir tık yukarısında tohumların, çok değil, bir yuva yaptım ve iyice sıkıladım. Şimdi tekrarında yuvamın içerisine düğüm atarak geçiş yapacağım. Geçerken de yine bu ipimi içerisine gizleyeceğim. Bakın aradan çekeceğim ipimi, oraya gizlenmiş olacak. Şu yeniden göstereyim. Bu ipim burada. İkisinin arasından buradan geçiriyorum ve ipimi buraya, başlangıç ipimi buraya sabitliyorum. Arasında gizleyeceğiz. Hem ip görüntüsü olmayacak kenarda, hem de sıkı bir görüntü oluyor. Çıkma olmuyor.
Evet. Biraz da aşağıya alayım düğümümü. Şimdi içerisine buraya bir tane pırpır yapacağım. Yalnız pırpır yaparken tekrar şöyle göstereyim. İpin tam ortasından, katından almayın. Modeli kaydırırken zor olur. Şöyle tam ortadan, boşluktan buraya bir tane pırpır yapıyorum. Pırpır boyum küçük, çok iri değil. Şu, şu boyutta. Tepesine bir düğüm atıyorum. İçerisine tekrar geçerek buraya bir kanat yaptım. Şu ipimi şuradan artık alabilirim. Yürütmeme gerek yok. İsterseniz yürütebilirsiniz. Ben keseceğim şimdi. Burada sinek kanatları hazırlayacağız. Küçük küçük pırpırlarla. Toplamda altı adet kanat yapacağım. Yine kanatlarımı da çok iri tutmuyorum. Pırpırlarım da küçük kibar pırpırlar. Beşinciyi de yapıyorum. Ve son olarak altıncıyı yapıp tamamlayacağım. Yine düğümlerimizi sıkı atarsak indiğimiz kanatlarda çok büyük inmeyelim. Şöyle kibar kanatlar olsun. Bakın. Çok tatlı. Çok güzel bir model oldu. Kıpır kıpır, çok hoş. Evet. Şöyle tepeyi de toplayalım. Ben şimdi diğer e, rengimi de tamamlayayım. Bitmiş hali ve fiyat bilgisiyle tekrar geliyorum. Evet kızlar, diğer renkleri de yaptım. Gerçekten çok hoş, çok güzel bir model oldu. Ben modeli çok beğendim kendi adıma. Yazmayı bitirmeyi çok isterdim ama maalesef sadece model gösterdiğim için bu kadarlık kısmını yaptım. Ama gerçekten bu tür yazmalar varsa elinizde kendi zemin rengiyle çok şık, çok güzel, yine yeşil yapraklarıyla hoş bir model oldu. Şöyle devam etseydim kırmızı da eklerdim. Yazmanın içinde kırmızı renk de var. Sağdan sola giden arkadaşlarım için.
Suni ipek de dört kat olmasına rağmen gerçekten çok güzel yapılıyor. Yapılışı altı kat eminim daha güzeldir. Şöyle yazmanın içindeki çiçekleriyle de gerçekten hoş bir model oldu. Yakıştı. Ütüsü de kolay. Sizi yormaz. Sadece altı bir tık zaman alabilir. Tomurcukları. Ee, kızlar ben bu model için eğer fiyat bilgisi verecek olursam yine bir üç yüz T L'den başlardım. Çünkü sıralı model arasında bu sıklıkta yapacaksam o fiyatlarla başlardım. Tabi bu benim kendi fikrim. Siz istediğiniz fiyatlara yapabilirsiniz. Arasını açarsanız fiyat düşürebilirsiniz. Daha yakın yaparsanız artırabilirsiniz. İşçiliğinize göre de fiyat değişir. Ben bu şekilde yapıyorum. Siparişte alsaydım bu fiyatlara yapardım. Bu şekilde. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir modeli ve denersiniz. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Deneyecek olan arkadaşlarıma da kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Bir sonraki modellerimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.